Ve Afganistan'daki duruma bir bakalım değerli izleyiciler. Taliban'ın Afganistan'daki yükselişini görüyorsunuz. Ee, İngilizce bir harita bu. A F P'nin e, bir haritası. E, tek tek Ağustos, e, Nisan ayı ile Ağustos ayı arasında e, Taliban'ın kontrol ettiği yerler. Bakın görüyorsunuz. As of April two thousand twenty-one dedi. Eylül, Nisan ayından bu yana nerede? Sarı olan yerler aslında Taliban'ın kontrol ettiği yerlerdi. Görüyorsunuz belli noktalarda Herat, Kunduz, işte Kandahar, Kabil, Laskar gibi önemli yerler var. Gördüğünüz gibi Mayıs ayında Taliban ilerleyişini devam ettiriyor ve birçok yeri bir daha ele geçiriyor. Şu ortadaki bir iki yer haricinde hemen her yer geçiyor. Haziran ayına geldiğinde yine ortadaki alan dışında her yer tek bir kurşun sıkmadan, tek bir kurşun atmadan ve Afgan askerleri de bunca yıl Amerika'dan eğitim aldılar. Bu eğitim almalarına rağmen Taliban'la çatışmaya girmeden bıraktılar ve Ağustos on itibariyle bakın gördüğünüz gibi Kabil başkentte bir yer. Belki e, Kunduz'un belki çok küçük bir yeri ve bu orta olan dışında her yer olduğu gibi Taliban'a geçmiş oldu. Diğer haritayı getirelim Erdem. E, bu Taliban'ın yükselişiydi. Bakın burada da işte Kabil, e, Afganistan'ın başkenti, bizim büyükelçiliğimiz burada. İşte Kabil'de Hamid Karzai Havalimanı hemen burada ve bu da stratejik öneme sahip diğer yerler ki bunların hepsini zaten olduğu gibi Taliban gene tek kurşun atmadan ele geçirdi. Ve diğer bir harita en sonda da bakın bu da şu kırmızı gördüğünüz yerlerin hepsi Taliban'ın kontrol ettiği yerler. Herat, Kale-i Nev, Meleymane, Çağçaran, her yer Bamyan, Kunduz, Talukan, Feyrazabat her yeri ele geçirdi. Gördüğünüz gibi sadece yeşil olan yerler Kabil'deki merkezi hükümetin olduğu yerler. İşte Aybak, e, Bazerek gibi bir iki yer ama oralarda da muhtemelen ağırlığı bugün yarın bitecek. Kandahar gibi, Zaranj gibi, Ferah gibi her yeri, İran sınırına olduğu yer, Pakistan sınırının olduğu her yer, Türkmenistan, Tacikistan sınırının olduğu her yer olduğu gibi gördüğünüz gibi Afganistan'ın, e, Taliban'ın kontrolüne geçti. Savaş yorgunuydu. bin dokuz yüz seksenlerde, bin dokuz yüz seksende biliyorsunuz Afga-, Rusya, o zaman eski adıyla Sovyetler işgal etmişti. Uzunca bir dönem direndi Amerika'nın desteğiyle ve oradan çıktı, yenildi, Ruslar çekildi. Daha sonra Amerika Taliban'a ev sahipliği yapıyor diye El-Kaide'ye Amerika bu Afganistan'a savaş açtı. on bir Eylül'den sonra askeri operasyonlar yaptı, işgal etti ama e, harcadığı para sadece yanına zarar oldu. sekiz yüz seksen üç milyar dolar. New York Times'tan bir caps vardı. O var mı Erdem sende?
Onu da bir görelim değerli izleyiciler. Bakın bu sabah New York Times'ın girdiği haberlerden bir tanesi bölge muhabirlerinin yaptığı gibi son yirmi yılda diyor New York Times'a göre Amerika Birleşik Devletleri sadece eğitim ve malzemeye, yani Afgan kuvvetlerinin eğitim ve ekipmanına seksen üç milyar harcamış. seksen üç milyar dolar harcamış son yirmi senede. Peki ortaya ne kaldı diye geriye sadece Taliban'ın e, vahşi stratejisi kaldı, sert stratejisi kaldı diyor. Gördüğünüz gibi yani Amerika aşağıda gördüğünüz gibi her şeyi yanlış hesapladı diyor. seksen üç milyar harcadı ekipmana, eğitime ama elde ne var? Elde sıfır var. Gördüğünüz gibi kontrol Taliban'a geçmiş oldu değerli izleyiciler. Raşit dostum o da kaçtı. Onu da söyleyelim. İşte bu dünyada büyük konuşmayacaksın, ben asla kaçmam etmem diyen Raşit, Raşit dostum da Afganistan'dan kaçtığını söyleyelim.